Ben akşam gelirim o zaman.
Ya akşam ben sen, sen, sen bunu geçme o zaman çabuk geçme geçin yeter ben sana çilersem yumuşar.
He.
Dibinde çileceksin evin içinde.
Ha ben mi çileyeceğim?
Ya ben kendim çileceğim, sen hem poşete katılacaksın.
He tamam olur.
Sen, sen anla.
Evet yine yola çıktım. Şimdi bir saçım sakalım biraz karıştı. Berbere gitmek istiyorum. Ve berbere giderken de biraz sizleri yanımda götürmek istiyorum. Bakalım berber nasılmış? Acaba orada çekim yapabilecek miyim? Hadi hep beraber gidelim. Üzümlü köyüne geldim şimdi. Üzümlü köyü. Burada bir erkek kuaförü gördüm. Oraya gireceğim. Çok güzel bir yer. Eczanesi var. Pidecisi var. Çok çok güzel bir camisi var. Üzümlü köyünün. Bak hele neler varmış. Kuaförde şu an sıra var mı bakalım. Sıra yok gibi. Kolay gelsin. Villacı dayılar da oturuyor orada. Kolay gelsin, iyi günler.
Geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, siz soralım.
Vallahi sağ olun ya bize. Şu Çavdar köyünde bir yerde villada kalıyoruz da.
Öyle mi? Memleket?
Memleket Malatya. Siz buralı mısınız?
Buralıyız.
Ben Almanya'dan geliyorum ama.
Öyle mi?
Ama aslen Malatyalıyım.
Öyle mi? İyi.
Siz burada villa mı kiralıyorsunuz?
Evet.
Nerede? Hangi çevrede?
Burada
He.
bu çevrenin her yeri.
Ama çok güzel buralar ya.
Bilmiyor.
Vallahi köyünüz güzel ha gerçekten.
Vallahi biz içinde olduğumuz için bilmiyoruz.
<laughs> E tabi insan alışmış yani, öyle bir şey var. Bir kuaföre geldim bir bakam hele.
İyi.
Sağ olun. Kolay gelsin. Yani. Bakın şu an saçımı kesecek kişi kaç yaşında?
on altıya gireceğim abi.
on beş yaşında saçımı kesiyor.
Evet.
Bak helal olsun valla. Ne zamandan beri yapıyorum bunu?
Abi bir yıl.
Bir yıl. Bir yıldan beri saç kesiyorum.
Aynen abi.
Nasıl, memnun musun?
İyi abi, güzel yani.
Okula gidiyor mu?
Evet abi, bakıyoruz.
Helal olsun valla. Şu an okul var mı?
Okullar tatil abi şu anda.
He.
Çalışıyoruz hem, hem bir yandan da.
Adın ne senin?
Deniz abi.
Aslen buralısın.
Aynen aslan buradayız.
Aha. Bugün okula gittin mi?
Yok abi, bizimki haftada bir gün okul.
Haftada bir gün.
Evet.
Nasıl o nasıl okul?
Abi okul gibi işte, stajyerlik, stajyeriz.
Haftada bir gün.
Evet.
Ne güzelmiş la. Keşke benim de zamanında öyle okul olsaydı.
Heh.
Haftada bir gün.
Aynen abi.
Burası senin, kimin bura? Sizin mi?
E, ustanın abi. Ben elemanım burada.
Elemansın burada, helal olsun valla.
Aynen.
Sen kes ha.
Aynen abi. Biz, biz, biz burada elemanız yani.
Sana helal olsun. Beni şu adam gibi yap.
Yapalım abi.
<laughs>
Aslında çok da zor bir şey değil ya. Herkes öğrenebilir yani.
Sana zor değil kardeş.
<laughs>
Şimdi senin yaşında ben Almanya'dan geliyorum ya.
Evet abi.
Yani öyle on beş on altı yaşında çalışan fazla görünmez yani.
E, zaten abi eleman da çok yok, yok gibi ya ortalıkta.
Burada mı?
Aynen.
Yoksa orada mı?
Buralarda.
Ha, buralarda. Ben çekiyorum bunu, YouTube'a koyacağım. Senin için bir sıkıntısı var mı?
Yok abi, benim için bir sorun yok yani.
Çok sevindim, tamam.
Paylaşabilirsin.
Allah senden razı olsun. Sakal makal da düzlersin.
Onlar abi kolay iş ya.
Sana helal olsun. Bakın arkadaşlar, işte on beş yaşında saç kesiyor. Sonra da yok iş beğenmiyorlar falan dersiniz. Al sana iş beğenmiyor on beş yaşında. Haksız mıyım lan?
Haklısın abi. Alışırsan olur abi ya.
Ha, kim orada on beş on altı yaşında saç kesiyor? Haksız mıyım?
Çok haklısın abi.
Aynen. Sen var ya istediğin gibi kes.
Tamam abi.
İstersen hata yap.
Bizde hata olmaz abi.
Sana serbest.
Geleceğimiz için değil.
Tabii ki. Ne demek? Sen otuz yaşına girince nasıl bir usta olacaksın biliyor musun?
Evet.
Bu sefer sen gençleri böyle eğiteceksin. Kaça burada bir saç tıraşı?
Abi saç yüz kırk T L.
Hı hı.
E, hepsi beraber iki yüz T L işte, saç sakal iki yüz.
Hı hı.
Buhar falan da istersen üç yüz elli T L.
Ne istersen?
Buhar.
Yap la, buhar da yap. Buhar ne? <laughs>
Abi cildi temizliyor.
He he.
Arkada böyle
Tamam. Tamam. Evli misin?
<laughs> Abi on beş yaşında ne bileyim.
Kız arkadaş falan da yok o zaman.
Yok abi ya, benim işim olmaz.
on beş yaşında zaten değil mi? Bu köyde kaç kişi yaşıyor?
Bin, bin kişi var işte, oy kullanan bin kişi.
Oo. Oy, sen kullanmadın tabii oy.
Yok.
Kim aldı bu köyde? Muhtar kim oldu?
Osman diye bir abimiz oldu.
Ha, belediye başkanı?
Belediye başkanı Erol diye bir.
He he, biliyorum onu gördüm. C H P değil mi?
Evet, C H P.
Ha.
Zaten C H P aldı tüm şeylerde.
Bu köyden en çok kime oy gidiyor?
Bu köyden en çok e, C H P aldı işte.
Ha.
İlk kez C H P önde.
Normalde AK Parti veriyordu bu köy.
Evet.
Allah Allah, niye böyle oldu?
Ekonomiden dolayı herhalde.
Herkes öyle diyor ha.
Şimdi sırada Tayyip var herhalde.
<laughs> Tayyip abi. Tayyip amcamız.
Evet. Tayyip görmesin de biz de.
<laughs> Aynen ha, buradan Sayın Erdoğan izliyorsanız şaka yaptık değil mi?
Evet.
Hemen onu da söyleyelim de. Başı belaya girmesin. Ben gideceğim Almanya'ya, sonra seni kovalarlar ha.
Saç sakal tıraş oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. on beş yaşında bir çocuk gerçekten çok da güzel yaptı. Buharını, maskesini hepsini beraber ne kadar hesap çıktı? üç yüz elli lira. üç yüz elli lira. Tabii ki ben biraz daha fazla bıraktım. Ama ilgi alaka çok güzeldi. Gerçekten bu burayı çok sevdim yani, bunu söylemem lazım.
Taşlarını biçiliyor ya sen, belki sen bu ekmeğini bilmem.
E, biliyorum biliyorum bizim köyde de yapıyordu. Ben Malatyalıyım. E, bunu bir çekebilir miyim? Neyle yapıyorsun bunu?
Uğrayayım şöyle.
E, neyle yapıyorsun bunu sen?
Ya seyretti öyle yazıyorsa sen ek, ek bir şeyini gösterir mi?
E, nerede?
Gel ya, ya içeri götür gel.
He.
O.
He.
Ben saçları bu özgerden durdurma gel bir şey gör.
He he.
Bakacaksın mesela ya. Ya dibine uğraşıyorsun bu arada köpek çıkar dedi. Onları içeri alıyorsun da bana.
Köpek mi var?
Yani köpek çıkar yani içeri koyuyorsun diye.
Ha içe içeride yok değil mi köpek?
Onlar niye? Bak hele saç. Saçı gördün mü saçı bu?
Abo.
Bunun saçı var ya.
He.
Bunda bir şey yok da var. Özger durdurma. Ocağı ocağı özger durdurma.
Ee, bu ekmek de bambaşka olur ha.
Ama bu yapmış tabii öyle canım. Öteki bayağı sıra alıyor.
He he he.
Hani bunu çile hep yiyor. Çile hep de yiyor bunu.
Sizin e, sen mi yapıyorsun hepsini hep?
Ya ben de yaparım, bazı komşu da geliyor. Ben de böyle yiyordum. Komşu var bizim, o geliyor.
Kim için yapıyorsun bu kadar ekmeği? Bu iftar için falan mı yapıyorsun? Tüm tüm köy için mi yapıyorsun sen bunu?
İnsan. Ya köyde ya kendimiz de yiyoruz. Akşamlar bunu mi arıyorlar da bana.
Aha, köy için değil.
Sabah da geliyor ya öğlen akşam hani ortada biz alana geliyoruz. Alana.
He.
Tarlada yeniyor mesela bunu yemek pişiriyor orada götürüyor orada yiyin tarlada.
Vallahi elinize sağlık. Çok güzel duruyor ama ha. Çok lezzetli duruyor vallahi. Eline sağlık. Ama zor değil mi?
Ya bu işte bu arada Özger ocak kurdum bak onları kayakları koydum da bana atıyordu. İşte ekmek de bu duymadı mı pişmeyen ekmek.
He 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 doğru.
Pişti mi güzel oluyor.
Ama bu güzel olmuş ha. Vallahi elinize sağlık teyze. Ben şu şeyin önüne gideyim ben.
Çile.
Onu çekeyim.
Çile verelim sana.
He?
Çile verelim yiyecek mi?
He ver biraz o zaman götüreyim şöyle.
Ama bundan öyle çileye kıtır olmaz. Çileye su da öyle.
Çileğe?
Ya öyle su çileye de yumuşağını böyle katıyor işte.
<laughs> Ben akşam gelirim o zaman.
Ya akşam ben sen, sen, sen bunu geçme hocam, sen geçme geçin yeter bana ben sana çilersen yumuşar.
He.
Dibinde çileyeceksin evin içinde.
Ha ben mi çileyeceğim?
Ya ben kendim çileyeceğim, sen hem poşete katılacaksın.
He tamam olur.
Sen, sen anlamıyorsun, sen anlamıyorsun, anlamıyorsun sen de.
He. <laughs> Ben şiveyi anlamıyorum. Ben Malatyalıyım teyze.
İşte sen hani onu anlaman, hani çilendiğini anlaman.
He. Aynen aynen.
Onu anlaman.
<laughs> Sağ ol teyze.
Ya bir çiler, diye sonra çiler.
Ha.
Böyle çiler.
Vallahi sağ ol. Ben bir şunu çekeyim de hemen. Kolay gelsin teyze.
Ya evde insan sabah katmer yaptım, aklıma hindi geldi.
Katmer mi verdin?
Bir de katmer diyor.
Vallahi eline, emeğine, koluna, her şeyine sağlık.
Ya sen var ya, bunu var ya, sen bunlara var ya, bir tavada kızdır, çok güzel oluyor. Tavada kızdıran mesela.
Tamam, <laughs> tamam sağ ol.
Buna, buğdayı da katan, dur o buğdayı.
<laughs>
Oo, ben yoruluyorum ya.
Teyze yoruluyorsun değil mi?
Hem de yaşlıyız da biz.
Ne yaşlısı ya, gencecik kadınsın.
Ne kadar ya, biz kaç yaşındayız ya?
Yok ya. Nerede böyle otuz kırk varsın.
Ya ne otuzu sesi?
<laughs>
Ya vallahi ekmek bu arada silim günah. Sonra sonra.
Çok güzel ya. Sonra ha çiğledikten sonra çiğle suluyorsun sen sadece o zaman.
Hani bir ya dürüyorsun, dürüleceksin sonra yumuşar dürülüyor bu.
Ne, he, sen kızıyor musun bana şu an?
Kızma daha sen bilmedin diye.
<laughs>
Hani gösteriyorum ben sana.
Ya bunu şimdi sonra dürüyoruz bak. Yumuşadığında diyor ama şimdi yum, yumuşadığında dürüyorsun bunu.
Çok güzel ya.
Yemeğiyle yiyin sonra işte.
Çok güzel. Sen bana mı yapıyorsun bunları şu an?
Hem ya değerli kendimiz de kalacağım. Şimdi kendim.
Yok canım, ben bir tane sadece.
Haran döken iki üç tane yersin sen.
He, biz iki çocuk var. Başka yemeyiz ki zaten.
İki üç tane yersin. Ya ama dolabın olsa koysun da dolap olmadan bayağı sıra alıyor.
He he, doğru doğru.
Fazla silmeyelim. Bana gene haran da katıyoruz kendimize de. Oruçlu.
Vallahi teyze buradan Almanya'ya bir şey söylemek ister misin? Bak beni Almanya'dan tanıyan çok.
Ben onları bilmeyen ki ne diyeyim ben ya. Herkese ne diyeyim ne diyeyim ben. Bildiğim insan olsa selam ederim.
<laughs> Allah selam, sağ ol.
Bunlar böyle bak buraya var şimdi böyle diyor. Böyle ediyor.
He.
Sonra işte bayağı yumuşadı mı dürüyorsun. Yumuşadı mı dürüyorsun.
Ben bunları hepsini götüremem.
Hayır ben sana vereceğim poşete katılır.
Ha. He.
Hepsini değil de bir ikisini kendime dibine koyacağım. Haran diye. Kendim haranı bana.
Tamam tamam.
Dur olsun yani de.
Tamam.
Ben onları süpüreceğim.
Bu ne şimdi?
Ya portakal da ama bunun portakalı bak bana. Hiç çürümeyer bak böyle duruyor bu hindi.
Tamam bak bunu çocuklar yer. Bunu alan ben teyze.
Ha işte ha. Bismillah.
Teyze ben çocuklarla buraya geleceğim söz. Tamam mı?
Gel, gel, ya ben işte bizim var iş yeri uzak oldun oraya gidiyorsun ye.
Ben çocuklarla geleceğim buraya önümüzdeki günlerde, tamam mı teyze?
Hadi gelin Hadi iyi bir şey hadi hadi sağ ol.
Öpmüşüm ellerinden. Görüşürüz. Çok sağ ol.
Bir şey dersen de abi sağ ol ya.
Portakal teşekkür ederim. Ya ne demek?
Ben, ben sana bir şey desem bana. Sen oyalama ya.
He.
Bizim bu eve bir öğretmen geldi.
He.
Bu, bu ev benim oğlanın.
He.
Geldi. Geldi onlar İstanbul'da duruyor. Yurtta benim oğlanlar.
He.
Oğlan. Ya niye? Şimdi ben var. Şimdi sana katılan değil var. Bu gelinin var cehizlerini götürmüş. O, o öğretmen var.
Eyvah eyvah.
Bir, işte bir hora açık mutfak, oraya yatak odası. İşte oturma odası kitlemişmiş hani biz kaynana.
Vay be.
İyi kitlemişmiş var. Elbise dolabına asacağım diye, sırtlarıma asacağım diye almış var. Ben de benim gelin bir sene sonra diye demedi bana.
Ama.
İyi cehizleri almış, yastıkları, battaniyeleri, halı şeyleri.
Böyle bir şey yok ya.
Ya pis bir öğretmen cingemiş hoca.
Böyle öğretmen mi olur? Allah'ını seversen. Niye kime ne öğretecek o?
Benim iş benim gelin ne diye biliyor musun? Gelin ne dedi biliyor musun?
He. Ne dedi?
Öğretmen dedi doğru öyle ben diye onun alacağını bir ne bilen diye benim öğretmen. O var hani o kendi hani öyle namaz hocası kız da evet sen ne geldi ben de ona bak böyle bak katmanı getiriyor.
Doğru doğru. He he. He.
Yemeğini getiriyor. Bir şey yaptığında her zaman bunu evine getiriyor. Sen niye alıyorsun gelin şeyini değil mi?
Doğru doğru haklısın. Teyze ben gidiyorum. He.
Gelin ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Öğretmen dedi doğru öyle ben diye onun alacağını bir ne bilen diye benim öğretmen. O var hani o kendi hani öyle namaz hocası kız da evet sen ne geldi ben de ona bak böyle bak katmanı getiriyor.
Doğru doğru. He he. He.
Yemeğini getiriyor. Bir şey yaptığında her zaman bunu evine getiriyor. Sen niye alıyorsun gelin şeyini değil mi?
Doğru doğru haklısın. Teyze ben gidiyorum. Teyze ben gidiyorum dedikten sonra maalesef kaydı durdurmuşum. Çok tatlı bir teyzeydi. Beni sokakta görüp evine çağırdı. Ekmeği nasıl yaptığını falan gösterdi. Kalkan Kaş hakkında bütün yani tüm gezdiğim yerlerin videosunu yaptım. O da haftaya YouTube kanalımda yayınlanacak. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim.